Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pizza Tower'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, artık 5. kattayız. Çok heyecanlıyız. Bugün bu bölümü oynayacağız. Bu bölüm biraz garip bir bölüm ama göreceksiniz zaten. Başlayalım. Şimdi bu bölümde olacakları söyleyeyim size. Şimdi Five Nights at Freddy's gibi bir mekan var. Burada işte animatronikler kovalıyor bizi yani. Olayı bu. Sonunda ise ortadan anasını, neyse. Oraları söylemeyeyim. Sen bir de size secretları yerini de göstermeye çalışacağım. Bakın geliyor geliyor. Düştü aşağıya. Gördüğünüz gibi FNAF gibi yani. Tek farkı 2D. 2D FNAF mı olur abi? Olurmuş. Şöyle yardırmayı çok seviyorum bu oyunda. Bu oyun yardırma üzerine kurulu bence. Hop. Ulan sen ne? Ulan oğlum. Bir şeyler çok. Bir bölüm yapmışlar, tamam mı? Böyle bir bölüm. Şaka değil, ilk işte ben bu jumpscare, bu karakterlerden birinden jumpscare yediğim zaman altıma sıçtım. Şaka değil bu. Çünkü garip, çok pis geliyor. Bu bölümde hızlı olmak en önemli şey. Koş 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 koş. Şu hareket hayatı kurtarıyor ya. Geliyor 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 geliyor. Bir de şunlar yavaşlatıyor, sorun o. Abi niye böyle bir mekanik eklersin ki? Tamam şimdi. Tak tak tak.
Tamam. Ulan oğlum. Final Pizza Tower'ın içinde Five Nights at Freddy's be. Hop. Yardır yar. Ananın. Evet, bir de jumpscare yiyince kombonuz da sıfırlanıyor. Senin yüzünden öldüm ben camış. Şu kukla şey dünyanın en garip robot olabilir ya. Bak bak, gelişe bak. Adam şey uçarak geliyor, uçarak. Abi sen niye uçuyorsun diğerleri? Diğerleri gibi şey yapsana. Karada hareket etsene, sen niye uçuyorsun? Diye sorarlar adama. Gel. Bir de kasap var. Bu kasabın ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum. Bu sürekli sizi kovalıyor arkadaşlar. Bu engel mengel tanımıyor. Allah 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 diye geliyor yani. Uy. Koş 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 koş. Emrah koş. Emrah. Ciro. Gel bak. Oo. Oh my god damn. Silah verdiler lan elimize. İşte size bahsedeceğim şey buydu. Silah. Şimdi onların beynini dağıtacağız. Gel lan. Bak şu şey çok şerefsiz ya, ananaslı. Ananas birader. Hasta la vista baby. Hop. Allah. Yeri göğü deliyor anasını satayım, yemin ediyorum ya.
Yeah. Pizza. Vay be. Tamam. Evet. Gel. Gelenin beynini dağıtırım he. Ben ne dedim? Gel. A aldık. Güzel. 7 dakika. Neyse bu bölüm böyle. Şimdi artık bir bölüm çekeceğim ki şey olsun. Bölüm sayısı artsın yani. Sonra mal gibi kalıyoruz. Evet, bu kadar dürüst bir YouTuber görmediniz. Niye sandınız? Bak pizza yer, sonraki bölüm pizza scare yaparız. Lan aşağıda lan yukarıda bir jelenti var mı? Abimle konuşayım. Abi ne yapıyorsun abi? He. Neyse biz bunların yanında kalalım. Abimizin yanında kalalım. Sonraki bölümlerde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.